Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün bir operasyon yapacağım. Ee, ayın on dokuzunda on dokuz Mart'ta Cüce Koşin'le Japonez'i aynı gün gurka yatırmıştık. Japonez'in altında dört tane yumurta var. Ee, beşti. Geçen bir doluluk kontrolü yaptım. Biri boştu, almıştım. dört yumurta kalmıştı. Cüce Koşin'in altında da altı yumurta var. Onlara hiç bakmak nasip olmadı. Şimdi ben Cüce Koşin'in altındaki o yumurtaları alacağım. Japonez'in altına ekleyeceğim. Aynı gün çıkım olacağı için arkadaşlar. Cüce Koşin'in altına da ben yeni yumurta aldım arkadaşlar. <laughs> ee, bu da size sürpriz oldu. Ee, Gold Sibrit yumurtaları aldım. on tane sipariş verdim. Şöyle gösterebilirsin oğlum. Fakat bu yedi tanesi sağlam çıktı. Diğer üç tanesi kırıldı. Şu ikisi de benim kendi gümüş sibritlerimin yumurtası. dokuz yumurtayla ben bunları Cüce Koşin'in altına koymak istiyorum arkadaşlar. Cüce Koşin gerçekten çok güzel bir e, gurkluk dönemi geçiriyor. Yani e, tamam yattı, e, on bir on iki gündür yatıyor. E, biraz fazla yatıracağız onu. E, ama diyorum ya bir şey olmaz. E, ondan emin olmak için öyle yaptım. Bakın orada küçük seramam da gurk. E, bence. Yani yarın da ona bakacağız inşallah. E, diyorum ya onun altına güvenip bu yumurtaları koymak istemedim. Cüce Koşin çok güzel yatıyor. Bununla onun yumurtalarını birleştireceğim. Cüce Koşin'in altına Gold Sibrit yumurtası koyacağız ve iki tane de gümüş sibrit yumurtası koyacağız. Eğer yarın da emin olduktan sonra iyice bir gün daha böyle yatsın e, küçük seramamız. Emin olduktan sonra onun da altına koyacak yumurtalarımız yeterince var arkadaşlar. Ee, Gold Serama'ya yaptığım gibi ona da Japonez yumurtası ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle hem de <clears throat> buradaki yumurtaların da bu arada doluluk kontrolünü yapmış oluruz. Doluluk kontrolünü yapmış oluruz. Evet, güzel. Ee, yumurtaları ben ilk başta bir alayım. Senin telefonun yanında mı oğlum?
Hayır.
Hayır mı? Kötü. Ben biliyorsunuz arkadaşlar yumurtalara altından alıp öbür tarafa ekleyeceğimiz için elimiz değmesin. Bizim ten kokularımız sinmesin yumurtalara. Bu çok önemli. Şimdi in bakayım oğlum. Oğlum in aşağı bakayım. Hadi in. Ay benim kızıma. Aferin benim kızıma. Şöyle ben gireyim buraya. Hoppala. Oğlum çekebilirsin öyle, gel.
Kızım seni bir alalım be kızım. Gel bakayım benim kızım benim. Gel gel. Ah, yumurtalar nerede? Kızım sen bu yumurtaları ne yaptın? Allah Allah. Yumurta yok altında arkadaşlar. Üç tane yumurta var. İlginç. Kabuklar burada. Çok ilginç, çok ilginç, çok ilginç. Hepsini kırmış yemiş arkadaşlar ya. Kabukları var. Bakın hiç kaldırmamıştım kendisini. Ee, şimdi ne yapayım bilmiyorum arkadaşlar. Sizler de buna şahit oldunuz. Üç tane yumurta kalmış. Koysam mı, koymasam mı? Şimdi düşünüyorum, Gold Sibrit yumurtalarını ziyan etmesem mi? Allah Allah. Şöyle bir dur bakayım, şuraya bir tutayım ben. Dolu. Boş. Arkadaşlar iki serama yumurtası var. İkisi dolu. Diğeri boş. Kendi koşunun yumurtası. İçinde sallanıyor zaten. Ne yaptıysa yumurtayı. Bu hayvan ne yapmış ya? Ben buna güvenemedim arkadaşlar ya. Ben bunu bırakayım. Bu kendi gruptan çıksın arkadaşlar. Ben bunu hiç yatırmayacağım. Vazgeçtim. Devam et oğlum. Geriye çık. Geriye çık oğlum. Geriye çık, geriye çık. Hoppala. Geriye çık. Gördünüz arkadaşlar değil mi? Kesme biçme hiçbir şey yapmıyorum. Olduğu gibi. Olduğu gibi hayvanımı kaldırdım. Altında altı yumurta vardı. üç tane yumurta kalmış arkadaşlar. Yani çok ilginç bir şey. İki tane biz şu seramayla iki serama kalmış. Bunun hiç zaten boş. Diğerleri de benim yumurtamdı. Vazgeçtim, ona <laughs> yatırmıyorum. En azından bu iki yumurtayı ben buna ekleyeyim. O bunları da kırıp yemesin. Ee, kızım. Tamam, tamam. Tamam, tamam. iki, dört, altı. Evet, dörttü. Altı tane yumurtanın altına bıraktık şimdi. Dört tane vardı. Altı tane onun altına yatırdık. Cüce koşun çok güzel yatıyordu ama olmadı arkadaşlar. Ben o folluktaki sahte yumurtayı da alayım. Beceremedi. Benim kızım beceremedi yatmayı ki sahte yumurtayı da alayım da üzerine yatmasın arkadaşlar. Onu da şuraya atayım. Ee, ne yapalım?
Şu seramamız sabahtan beri yatıyor. Onun altına koyalım arkadaşlar. Ya oğlum sana ne oluyor? Bak bana saldırıyor ya. Bak bak arkadaşlar bak. Bana saldırıyor arkadaşlar. Bana saldırıyor. Erkeğe bak. Erkeğe bak, bana saldırıyor. Gel. Gel. <laughs> Gel. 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 Bana nasıl saldırıyor? Gel. Gel oğlum. Işık vurunca da yüzüne korkuyor. Öbür şu. Allah Allah Allah. Yok kızım abi. Yok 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 yok. Yok yok yok. Flash vurdukça Allah Allah. O da kızdı, bakın nasıl geri gidiyor oturuyor arkadaşlar. Geç oğlum, geç oğlum sen. Kızım sen bir dur ya. Sana ne oluyor ya? Ben şimdi oraya bu zibrit yumurtalarını koyayım arkadaşlar. Bu da bari oraya yatsın. Dur oğlum. Şöyle. Yani yaşadığımız maceraya bakın arkadaşlar ya. Hiç bilmiyoruz. Haberimiz yok. Neler olmuş. Şöyle. O da büyümüş yeterince. Bunların hepsini altına alacaktır arkadaşlar. Kaç etti? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar, dokuz yumurta buraya koyduk. Ee, o gün de gol seramayı yatırırken dokuz diye saydım ama sekiz yumurtaymış. Birkaç arkadaşımız fark ettiler onu. Hemen bana yazdılar, dediler ki ya abi sen, <laughs> hatta birisi de Serhat abiydi. Diğeri de ismini tam hatırlayamıyorum kimdi. Yazdılar. Ee, sekiz saydık biz diye. Doğru, ee, sekiz. Ben evde dokuz hazırladım o şeyin içine. dokuz tane yumurtayı hazırladım arkadaşlar. Fakat benim ufaklık ufak oğlan içinden bir tanesini almış mutfağa götürmüş. Ben bunu hiç fark etmedim. Buraya geldim, aldım o kutuyu. Burada e, <laughs> hayvanları <laughs> gurka yatırırken o an fark etmedim. Daha sonradan biri yazınca videoya tekrar baktım. Ya gerçekten sekiz tane yumurta koymuşum falan oldum. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bakın tavuk gidiyor. Gurka yatmak için oraya. Ben şuradan şunu bir kapabilsem horozu alacağım arkadaşlar. Bunların yanında bırakmayacağım horozu. Gel oğlum benim bakayım. Gel sen babanın yanında dur burada. Gel. Gel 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 gel. Gel benim erkeğim benim. Benim elime saldırıyor arkadaşlar ya. Şimdi orada biri gurk. Diğeri de gurk oldu arkadaşlar. Tamam mı? Yani ikisi de bak bak o da o da şey oldu. Flaşını tutma oğlum. Huzursuzlaştı o. Evet. Onu da şöyle bırakayım bunların yanına.
Tamam. Geç. Hiko oğlun geldi. Enişte oğlun geldi enişte. Oğlun geldi bak. Hadi yürü. Oğlunun yanına bir git de bir görün ikiniz nasıl duruyorsunuz. Bir baksınlar. Aynısı arkadaşlar. Birisi biraz daha büyük. Öbürü onun küçük versiyonu şu anda. Zayıf. Ama o da şişmanlayacak. O da kilo alacak. Zaten arkadaşlar şimdi onun oğlu Gold Serama'nın da oğlu oluyor bu. Küçük olan. Şimdi eşleşmeler yapıldığı zaman biz bu küçüğü anne takımına vermemiz lazım horozu. O diğer olan dişi yavrulara da baba horozu vermemiz lazım. Tamam mı? Nereden geldi o çırpınmaya?
Koşin az önce arkada yaptı.
Ha, koşin mi yaptı?
Evet.
Ondan sonra yani e, eşleşmeler aslında o şekilde olacak. Ama ben şu an eşleşme yapmadım. Çünkü e, artık stop e, e, şey almıyorum arkadaşlar. Adı ne onun? E, kuluçkalık yumurta e, zaten bunlardan ayırmadım. Yani işin açığını söyleyeyim. E, o yüzden şu an bir problem yok dediğim gibi. E, kuluçkalık yumurta satışım da yok. O yüzden hiçbir problem yok. E, yatırdık bu şekilde bakalım. Evet kızımız e, orayı çekme oğlum. Çekme, tedirgin oluyor. Kızımız e, oradaki yumurtalara şimdi sahiplenecek. Hele bir yatsın için ondan sonra ben size göstereceğim arkadaşlar. Bu arada da ben de lafı uzatıyorum. Seramalarımızı oğlunu da yanına bıraktım. Oğluna hiçbir şey yapmayacaktır arkadaşlar o. Gayet iyi davranacaktır. Çünkü onlara karşı hiç şey yapmıyor. Geçen yanlarında çıkardım dışarıya. Hiçbir şey yapmıyorlar. Onlar onu nedendir bilmiyorum ama buna karşı bir şey yapmıyor. Bu benim elime saldırıyordu. Evet. Boş yere yatıyor ya. Girdi şuna bak, boş yere yatıyor. İnanamıyorum ya. Evet, boş yere yattı. İnanamıyorum ya. Yani şu hayvan niye böyle yaptı? Bıgırdanıp duruyor orada da. Yani bilemiyorum arkadaşlar ya. Çünkü bir de işin çok enteresan yanı arkadaşlar. Ben bunu inip aşağıya hiçbir şey yediğini görmedim biliyor musunuz? Yani böyle yemlendiğini de görmedim. Gelir giderim bakarım devamlı yatar. Japonezi gördüm. Defalarca her gün buraya geldiğimde Japonezin indiğini görüyorum. İniyor yiyor. Diğer Gold Serama iniyordu yiyordu. Ama ben bunun hiç indiğini, yemek yediğini, su içtiğini görmedim arkadaşlar. Yerleşiyor da nereye yerleşiyorsa onu da anlamış değilim yani. Ee, onu da icap ediyorsa şu alta ben kapatayım arkadaşlar. Hatta öyle yapayım ki gurku geçsin bunun yarına kadar. Gel kızım, gel kızım.
Bunun da gurku geçsin. Gurk olmasına da gerek yok bunun arkadaşlar. Yeterince gurkumuz zaten var. Bakın bugün bölme yaptık. Dün bölmemizin de bize ne kadar faydası oldu arkadaşlar. En azından hayvanın gurkunun geçmesi için buraya koyabiliriz yani. Evet. Böyle hayvanlarınızı gurktan çıkarmak istiyorsanız arkadaşlar bir de aklınızda olsun, benim size acizane tavsiyem. Hiçbir zaman bu hayvanı suya batırma falan, bunlar şehir efsanesi arkadaşlar. Hayvanı soğut, yani hayvanı hastalandırırsınız o şekilde, gerek yok. Bakın bu şekilde bir kafesin içine, aynı kümesin içinde, folluk olmayacak içinde. Altı böyle düz salaş olabilir. O kendine yani gene belli olmaz ya, oturmaya çalışır falan ama hayvan geceyi e, güve gündüzü görsün. Anlatabiliyor muyum? Yani geceyi gündüzü ayırt etsin, önü açık olsun. Yemini suyunu önüne koyun arkadaşlar. O mutlaka e, o gruptan iki gün sürmez, vazgeçer. Benim seramalar aynı grubun şeyleri olduğu için ben onların yanına salıyorum, geçiyor hemen grupları. O tarafa git oğlum. Ama bunları şimdi koşinleri e, bu şekilde yapalım. Yarın hep beraber bakalım arkadaşlar. Gurku geçmiş mi, ne alemdeymiş bakarız. Bunları da bu şekilde yaptık. E, bugünlük e, biz de sürprizle karşılaştık. Bu sürprizlerimizi de sizinle paylaştık arkadaşlar. Ee, öbür tarafta bakın kızımız yattı. Onu da görün. Hemen video bitmeden bakın. Bir tanemiz zaten burada yatıyordu. Öbürü de diğer bütün yumurtaları altına aldı. O artık arkadaşlar inşallah yirmi bir gün sonra ondan da gold sibritlerimizi de görürüz arkadaşlar. Bayağı bir risk yaptım arkadaşlar. Yani hayırlısı olsun. Hem satın aldım hem kendi yumurtam değil. Ee, daha yeni ergen olmuş kurtların altına yumurta saldık. Hep beraber izleyelim. Bu da bize e, tecrübe olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.